İGSAŞ Ortaokulu tarafından düzenlenen TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nın açılışında minik dehalarla bir araya gelen Başkan Söğüt, "Hayallerinizi büyük kurun, çalışın, azmedin. Çünkü geleceğin dünyası sizlersiniz, sizler şekillendireceksiniz" dedi.
4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı'na hoş geldiniz.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, İGSAŞ Ortaokulu tarafından düzenlenen TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nın açılışına katıldı. Yapılan kurdeleme kesimi sonrasında çocuklar tarafından hazırlanan projeleri inceleyen Başkan Şener Söğüt, onların akıl ve bilime dayalı aldığı eğitimi, ortaya koydukları çalışmaları çok önemsediklerini ve bu yönde yaptıkları her çalışmayı desteklediklerini söyledi.
Evet, yani toprağın verimliliğine ve gübrenin verimliliğine bağlı. O yüzden
Geçmişten günümüze değerli bilim insanlarının milletimiz arasından çıktığını belirten Söğüt, öğrencilere hayallerinizi büyük kurun, çalışın, azmedin dedi. Başkan Söğüt daha sonra hazırlanan projeleri inceledi ve minik dehalarla sohbet etti.